Ee, aslında kabul de ettim. İş görüşmesine katılacağım. Ama içimde e, bu iş görüşmesini, bu iş teklifini, bu pozisyonu isteyip istemediğime dair karışık hisler besliyorum. Acaba isteyip istemediğimi gerçekten nasıl anlarım?
Çok basit, heyecanına bakabilirsin. Yani bu işe girdiğinde heyecanlı mı hissediyorsun kendini ya da ben bu iş yerinde çalışırsam kendimi ne kadar heyecanlı, ne kadar keyiften ya da yapmak zorunda mıyım, ben bu iş yerinde çalışmak zorunda mıyım diye sorabilirsin ki ben soruyorum, heyecanın ne kadar, korkun ne kadar, yüzdelerin.
Yani heyecanla korkum biraz böyle eh, yani eşit diyebilirim. Yani o şeyi tam e, o dengeyi ya da oranı bilemiyorum.
Yani mesela şöyle diyeyim, girdiğin iş yerine girdin ve girdiğin andan itibaren orada yaşayan kişisin, çalışan kişi oldun sen orada.
Evet. Hı hı.
Ve orada ilk gün işe başladın. E nasıl olur? Ne hissedersin? Kimsin sen? Oraya ilk girdiğinde o ne vereceksin oraya?
Hmm, anladım. Tamam. Demek istediğini.
Bir işte kapat gözlerini.
Yani şu an bakıyorum.
Bence de bir kapat, bir bak kendinde o esnada.
Yani tabii ilk girdiğim ortamın da verdiği bir e, hafif bir şaşkınlık yaşıyorum. Ama ya güzel, iyi hissediyorum kendimi. Yeni insanlar gördüğüm için iyi hissediyorum. Yeni bir başlangıç yaptığım için özellikle iyi hissediyorum ve o pozisyonda da iyi hissediyorum aslında. Yani çünkü ilk defa benim için bir ilk olacağı için bunu vay be başardım e, hissi geldi şu an.
Başardım hissi. Yani en çok da başarı için o işi istiyorsun, değil mi?
Tabii. Evet.
Tamam, çok güzel.
Aslında evet.
Yani başarmak mı senin için çok daha önemli yoksa keyif almak mı çok daha önemli en azından bu şu anda gireceğin iş yeri için?
Ee, ya aslında tabii egomun birazcık bu şey olabilir, hani dediğin, daha önce bahsettiğin gibi hani birazcık egomun sesini de dinliyor olabilirim burada. Ee, ama daha çok keyif almak istiyorum açıkçası. Yani evet, başarılı da olayım. Bu birazcık benim o tarafımı da beslesin. Ama keyif almak da tabii istiyorum. Yani şu an ona niyet ediyorum. Ee, olur mu? Evet, keyif alabilirim aslında. E, çünkü hani bana anlattıkları iş tanımından bunu yapabilirim gibi hissettim.